Günün öne çıkanı.
Küresel kriz. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Rusya-Ukrayna çatışmasının küresel gıda, enerji ve finans sistemleri üzerindeki etkisine ilişkin son rapor hakkında dün bir basın toplantısı düzenledi. Guterres, çatışmanın küresel gıda, enerji ve finans krizini şiddetlendirdiğini ve dünyanın en savunmasız halklarına, ülkelerine ve ekonomilerine darbe indirdiğini ifade etti. Küresel enflasyonun yükseldiğini belirten Guterres, satın alma gücünün aşındığını, büyüme beklentilerinin azaldığını, kalkınmanın durduğunu ve kısır bir enflasyon döngüsüyle büyümenin durgun görüldüğünü ifade etti. Çatışmanın etkisinin küresel ve sistematik olduğunu dile getiren Antonio Guterres, bir nokta yedi milyara yakın insanın gıda, enerji ve finans sistemlerinde ciddi sorunlara maruz kaldığını ve bunun yoksulluğu ve açlığı şiddetlendireceğini belirtti.